Merhaba sevgili akrepler, iki bin yirmi üç yılına hoş geldiniz diyelim mi? Yükselen burcu, ay burcu ve kendi akrep olanlar. Evet, akreplerin en büyük özellikleri zaten ne istediklerini bilen özel insanlardır. Hisleri çok kuvvetlidir, enerjileri çok güçlüdür. Fakat iki bin yirmi üç senesinde de beklentileri çok fazla. Evet, akrepler için güzel şeyler söyleyebiliriz. Fakat dünya bir anda iki bin yirmi ikide çok zor şeyler yaşadık. Hala bunun handikaplarını yaşıyoruz. Ekolojik dengelerimiz, ekonomik dengeler hepsi dünyadaki ülkelerin birbirine karıştı. Bir aşağı bir yukarı kimsenin birbirinden farkı kalmadı. Herkesin yaşadığı handikaplardan bakalım bu sene iki bin yirmi üç neler getirecek. Evet, gökyüzünde ne olursa yeryüzüne iz düşümü olduğu için akreplere de düşeni yaşayacaklar. Öncelikle zaten akreplerde bu sene iki tane tutulma boğa ve akrepte olacak. Bu onlar için çok önemli. Dört tutulmanın iki tanesi bilinçaltı ve çalışma evlerinde olacak. İki tutulma kendi evlerinde ve karşıt evlerinde olacak. Yani kendileriyle, düşünceleriyle, yaşamlarıyla kendilerini değiştirme ve ortak alandaki kişilerle olan duygularla ilgili sorunları bitmeyecek sevgili akreplerin ama yeni bir moda geçecekler. Öncelikle biliyorsunuz hafta başı özellikle şeyin Ocak ayının ilk on iki günü Mars retrosu artık son retrosunu yapıyor. Ayın on üçünden sonra retrodan bitiyor ve biraz rahatlıyor. Çünkü akreplerin biliyorsunuz aynı zamanda yönetici gezegenleri Mars. Artık akrepler eski o durağan işlerinden kurtuluyorlar, hızlı bir hareket kazanıyorlar. Artı Satürn. Satürn biliyorsunuz yıllardır akrebin aile, yuva evlerindeydi. Bir sürü alışkanlıklarıyla ilgili problemler yaşadılar. Hepsini değiştirmek istediler. Değişim yaşadılar ve artık biraz huzura kavuşuyorlar. dokuz Mart'tan sonra Balık burcunda ilerlemeye başlayacak olan Satürn, Akrep burcunun aynı zamanda aşk ve sosyal evini kapsıyor. Evet, sistemli, programlı ve kararlı olacaklar akrepler. Ve iş yaptığı, birlikte olduğu insanlara verdikleri kararlar çok çok önemli olacak. Hiç kimseyi es geçmek istemeyecekler. Önemli insanlarla önemli görüşmeler, önemli iş imzalarının altını imza atacaklar. Yani kişiliklerini çok daha kararlı göstererek bulundukları alanda isim yapacaklar. Ve sosyal ilişkilerinde vazgeçilmez insanı haline gelecekler. İki buçuk sene düzenlerini yeniden kuracaklar.
yirmi Nisan'a baktığımız zaman yirmi Nisan'da bir güneş tutulması oluyor. Hem sağlık evlerinde hem çalışma ve gündelik hayatla ilgili konularda kendilerini, çevresini ve enerjilerini şekil değiştirerek çevreye sunacak sevgili akrepler. Yani artık aynı kadroyla çalışmak istemeyebilirler, aynı işi yapmak istemeyebilirler, şekil değiştirmek isteyebilirler. Fakat bu güneş tutulmasıyla birlikte beyinlerinden sanki yeni bir ışık, yeni bir olay, öncü bir burç olan Koç'ta her şey farklı bir modla şekil değiştirecek ve akreplerin çalışma hayatı ve sağlık hayatı ile ilgili yeni yöntemlerle çalışmaya başlayacaklar. Onun dışında yaz ayları çok dikkatli olmaları gerekiyor. Sosyal ilişkiler, tatiller, kariyer, yaz ayları daha iddialılar ve iş konusunda hiç kimseye taviz vermek istemeyecekler. Ve sonbahara geldiğimiz zaman biliyorsunuz iki tane tutulma daha olacak. Bu arada beş Mayıs'ta bir tutulma var burçlarında, ona atlamayalım. Orada duygusal anlamda coşkulu bir vaziyette kendilerinin yükseldiğini görecekler. Ekim ayındaki tutulmalara yansımaları daha coşkulu geçecek. on dört Ekim'deki güneş tutulması Terazi burcunda ruhsal evlerinde, on ikinci evlerinde olacak. Bilinçaltı rüyaları, kendiyle ilgili gelişimler, ruhsal değişimler, biraz melankolik ve depresyonik olabilir ama bu arada dengelerini yeniden kurup kendilerini yeniden formatlayacaklar. Ve yirmi sekiz Ekim'deki, evet, Boğa burcundaki tutulma ile birlikte sosyal ilişkiler, enerji ilişkileri, iş ilişkileri, her şey şekil değişiyor. Artık akrepler eski günlerdeki sıkıntılar ya da eski günlerdeki takıldığı konular olmayacak. iki bin yirmi üç senesi biraz fırtınalı, biraz zorlu geçecek ama iki bin yirmi üçten edindiği dersler, gördüğü kurallar, değişimler, dönüşümler akrebi bir daha eski akrep yapmayacak. Geçtiğimiz iki bin yirmi iki senesindeki tutulmalardan çok etkilenmişlerdi. Bunun rövanşını ay burçlarında ay tutulmayla karşılarına çıkacak derinlikleri, analitik tarafları ve diplerindeki o derinliği çok iyi görecek sevgili akrepler. Yani sonuç olarak iki bin yirmi üçe baktığımız zaman sağlıkları devinim değişiyor, günlük hayatlarının tempoları değişiyor, iş ilişkileri değişiyor. En önemlisi ruhsal gelişimleri değişiyor ve sosyallikleriyle aşk ilişkileri, kişilikleri muazzam bir stelyum açıyla akrebi yükseltecek. Evet, akreplerin Mayıs ayı ve Ekim ayları mükemmel geçecek diyoruz ve iki bin yirmi üç senesini doğru bir şekilde kapatıp son noktayı koyduklarında geldikleri noktalarda kendilerini bile alkışlayabilirler diyoruz ve sevgili akrepleri de güzel bir iki bin yirmi üç yılı diliyoruz. Haftalık burçlarımızda görüşmek üzere.